Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle Google Analytics dörde dönüşümleri nasıl kuracağınızı konuşacağız. Bir önceki videomuzda Google Analytics dördün kurulumunu ve siteye entegrasyonunu gerçekleştirmiştik. Bu videoda dönüşümleri kuracağız. Fakat e, videoya başlamadan önce hatırlatmak isterim. E, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü bu benim için çok ciddi bir motivasyon kaynağı açıkçası. Evet, konumuza dönelim. Ee, arkadaşlar dönüşümler, etkinlikler bunlar neden önemlidir? Şu yüzden önemlidir. Bizim reklamlardan aldığımız sonuçları ilk olarak görmemizi sağlar. Yani ben reklamı verdim. Mesela benim buradaki dönüşüm olarak tanımladığım şey ne olsun örneğin? İşte rapor, form doldurma, telefon araması mesela veya işte ödeme gerçekleştirdik, gerçekleştirmek. Bu bir dönüşüm olsun. Ee, şimdi ben tamam reklama para harcadım, çeşitli platformlara para harcadım. Facebook'tan reklam verdim, Google'dan reklam verdim, LinkedIn'den reklam verdim, farklı kampanyalardan reklam verdim. Şimdi ben bu kampanyalardan, bu platformlardan reklam verip kaç para harcayıp kaç ne kadar dönüşüm elde ettiğimi bilmiyorsam zaten yani yaptığım reklamın kalitesi çok kötüdür ve ben de bunu düzgün bir şekilde raporlayamam. Yani özetle bizim değerli olarak gördüğümüz etkinlikleri raporlamamızı, bunları analiz etmemizi sağlayan şey bu etkinliklerin veya dönüşümlerin işte kurulmasıdır. Bunun için arkadaşlar etkinlik ve dönüşümleri, yani etkinlikleri kurun. Mutlaka kurun zaten. Yani bunu kurmuyorsanız reklam bile vermeyin yani. İkinci olarak avantajı da işte makine öğrenmesini geliştirir. Örneğin siz çok çeşitli anahtar kelimelerden reklam veriyorsunuzdur. Ama aslında dönüşümünüz, satışınız hep mesela X anahtar kelimesinden oluyordur. O zaman sistem der ki ha ben X'e yönelirsem daha çok satış elde ediyorum. Bu sayede gitgide kampanyanızın performansı iyileşir. Onun için dönüşümleri kuracağız arkadaşlar. Google Ads dönüşümleri nasıl kurulacağını, Facebook dönüşümleri nasıl kurulacağını zaten size e, anlatmıştım. E, Şimdi Google Analytics dördü anlatacağım. O videolara bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi arkadaşlar Google Analytics'imizin dördümüzün içine girdik. Şurada yapılandır var. Tıklıyorum. Evet. Burada Google'ın kendi tanımladığı dönüşümler var Google Analytics'in. İşte First Visit, Page View, oturum başlatma gibi dönüşümler var. İsterseniz bunları açabilirsiniz. Ama açmaya gerek de bence pek fazla yok. Ee, bu arada Google Analytics dördünüzü web sitenize hani bir önceki videodaki gibi kurduğunuzu varsayarak hani bu videoyu izleyin. Kurmadıysanız çalışmaz çünkü bu iş. Şimdi etkinlik oluştur diyoruz.
Oluştur diyoruz. Özel etkinlik adı diyor. Buraya etkinliğimizin adını gireceğiz. Etkinliğimizin adı ne olsun mesela? Ee, ödeme işlemi tamamlama. Arkadaşlar bakın burada event name var. İşte bir parametre seçeceğiz. Ee, U R L üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Ve page U R L'i seçiyorum. Şimdi şuradan da web sitemizi açalım. Pardon, page location'ı seçiyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar, e, bakın burada pek çok seçenek var. Şimdi şuradan göstereceğim. Şunu içerir diyorum. Şimdi düşünün, sizin e, müşteriniz sitenize girdi, kredi kartı bilgilerini girdi, alışverişini tamamladı. Ondan sonra ona bir teşekkürler sayfası açılıyor değil mi? Yani nasıl teşekkürler sayfası açılıyor? Burada web sitenizin ismi yazıyor. Sonunda mesela slash ne yazıyor? Teşekkürler değil mi? Teşekkürler yazabilir. İşte thank you yazabilir. Gibi gibi şeyler yazıyor. Buradan da ne anlıyoruz arkadaşlar? Bu kişi e, ödemeyi gerçekleştirmiş. Çünkü neden? Kart bilgisini girdi. Ödemeyi gerçekleştirdi. Daha sonrasında burada thank you sayfası mesela açıldı. Şimdi ben diyorum ki o zaman thank you sayfasını gören bir insan ödemeyi gerçekleştirmiştir. Çünkü neden? Kart bilgisini girdi, işlemi tamamladı, thank you sayfası açıldı. Alıyorum bu thank you'yu. Çünkü neden? Bakın bu U R L bütün bir U R L var burada. Daha almayayım bakın. Bütün bir U R L var. Page location bu U R L kısmı. Sonra diyorum ki şunu içerir. Bakın şunu eşittir dersem, gerçi eşittir, şuna eşittir dersem bütün hepsini yazmam lazım. Bunu alıp buraya yazmam lazım. Ama şunu içerir dersem, bakın bunun içerisinde thank you var değil mi? İçeriyor değil mi? Evet. O zaman thank you. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Ve de e, oluştur derseniz sizin artık dönüşümünüz oluşturulacak. Tamam, ödeme işlemi diyelim. Şuna birleşik olması gerekiyor. Doğru. Evet. Tamam, pardon. Şimdi arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde bu etkinlik buraya eklenecek. Bunu biraz yani daha sonraki yani daha sonra ben geldikten sonra size şey yapacağım. Göstereceğim zaten. Ee, bu kadar arkadaşlar. Burada etkinlik adı olarak buraya yansıyacak. Şimdi bir ikinci kurulum var. Bir ikinci kurulum var. Google Tag Manager üzerinden Bu dönüşümü kuracağız. Arkadaşlar, Google Tag Manager'ı muhakkak muhakkak kurun. Bunu her videomda söylüyorum zaten. İşlerinizi bunun üzerinden yürütün. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Google Tag Manager'ıma geldim. Ve yeniye basıyorum. Şimdi buradan gidelim. Şimdi ben mesela web sitemin içerisinde örnek veriyorum. Servisler sayfasını gören insanları takip etmek istiyorum. Veya servisler yapmayalım. Servisler yapmayalım. Kontak sayfasını ziyaret eden insanları ben görmek istiyorum. Diyorum ki bu insanlar benim için değerlidir. Ya burada X yazabilir, Y yazabilir, thank you yazabilir, işte ürün sepeti eklendi yazabilir. Aynı mantıkla siz düşünün. Contact nokta P H P sayfasını ben bu sayfayı gören insanları diyorum ki bunları takip edeceğim. Arkadaşlar geldim, diyorum ki contact sayfasını, ama öncelikle şuraya bir şey yazın. G A dört yazın, Google Analytics dört. Onun altında da contact sayfasını görenler. Karıştırmamak için yazıyorum. Yani diğer etiketlerle. Daha sonrasında arkadaşlar geliyorum. Burada G A dört event yazıyor. Tıklıyorum. Sonra G A, şimdi burada diyor ki e, configuration tag'ini kur diyor. Şey, kur, yani hazırlayın diyor. Bunu da geçen videoda kurmuştuk ama tekrar göstereyim. Arkadaşlar taglere geliyorum. New diyorum. G A dört işte base code diyelim, tamam mı? Temel kodu yazdık. Geldik. G A dört configuration var arkadaşlar. Burada measurement I D diyor. Ölçüm I D'si. Bakın yöneticiye geliyorum. Burada kurulum asistanı var. Mülk ayarları var. Um, bir saniye, akışlardan da veri akışları. Web kısmı arkadaşlar. Bakın ölçüm kimliği burada yazıyor. Gördünüz mü? Bunu kopyalıyorum. Geliyorum arkadaşlar, buraya yapıştırıyorum. Triggering olarak da all pages seçiyorum. Bütün sayfalarda çalışsın diyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Save edip kaydediyorum. Yapılmış hali zaten burada var gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Daha demin konumuza dönüyorum. New diyorum. Event'i. Şimdi daha demin e, Google Analytics üzerinden kurduğumuz etkinliği bu sefer Google Tag Manager üzerinden kuracağız. Geliyorum arkadaşlar. Buraya G A dört yazdım. Google Analytics dörtün dördün bir etkinliğinin olması için bir başlık attım. Yani başına ek koydum. Sonra diyorum ki arkadaşlar contact sayfası görüntüleme. Tag Configuration'a geldim.
Diyorum ki arkadaşlar G dört event select configuration tag diyor arkadaşlar. G dört temel kod diyorum. Onu daha kurmuştuk hatırlarsanız daha demin. Arkadaşlar event name. Event name'e bir isim vereceğiz. Bunu da karıştırmamak için yine kontak sayfası görüntüleme diyebiliriz. Arkadaşlar bu kadar. Daha sonrasında ise buraya mesela isterseniz event parametre ekleyebilirsiniz. Örneğin yani sizin mesela burada bir değer atamışsınızdır. Value dersiniz. İşte yüz dersiniz. Benim her satışım ortalama bana yüz lira getirir. Ya daha sonrasında ben buraya size bu değerleri variable'lardan çekmeyi de göstereceğim ama şimdilik mesela şunu yani normalde ne olması lazım? Ürün alışverişinden sonra yüz yirmi iki liraysa buraya yüz yirmi iki lira yazılması lazım. yüz kırk liraysa yüz kırk lira yazılması lazım. Bunu sistemin kendisi çekmesi lazım. Ama şu an başlangıç seviyesinde olduğunuzu varsayarak bunu bir, bir sonraki videomda anlatacağım. Ee, ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki ben ortalama satıştan yüz lira kazanıyorum. Burada yani göz kararı bir şey yazıyorsunuz. Bu şekilde parametreler de ekleyebiliriz. İşte onun dışında buraya currency yazarsınız. İşte currency ne mesela T R Y, Türk lirası artı işte value ne değer işte yüz yirmi lira. Ben ortalama diyorsunuz yüz yirmi lira kazanırım. Tabii bunları dinamik olarak çekmemiz lazım. Böyle statik olarak değil. Yani kendi kendine değişmesi lazım. Biz buraya sabit değerler atamamamız lazım normalde. Ama bir görün diye yaptım. Ondan sonra arkadaşlar triggering, bakın tetikleyici. Şimdi ben bu sayfaya giren insanları dönüşüm insanı olarak saymak istiyorum. Değil mi? Bunlar diyorum benim için önemli etkinlik gerçekleştiren insanlar. Ve tetikleyiciye geliyorum. Şimdi benim böyle bir tetikleyicim yoksa mesela new trigger'dan ekliyorum. Diyorum ki arkadaşlar contact sayfası tetikleyici. Trigger configuration diyorum arkadaşlar. Bu bir sayfa görüntülemesi değil mi? Page view, sayfa görüntülemesi. Tıkladım. Peki her sayfa görüntülemesi mi? Hayır. Some page view. Bazı sayfalar. Buradan da arkadaşlar page U R L'e geldim. Şimdi page U R L ne? Burası değil mi? Tamam, hepsini yazmaya gerek yok. Contain içerir demek. Sizde bu Türkçe ise içerir yazar. Tıkladım arkadaşlar içerir'e. Sonrasında da şuradan contact nokta P H P'yi aldım. Yapıştırdım. Save dedim. Şimdi daha demin kurduğumuz event, event'in çalışması için bu tetikleyicinin ateşlenmesi lazım. Tetikleyicimiz bu sayfada ateşlenecek. E zaten bize kontak sayfası görüntüleme istemiştik. Save diyorum arkadaşlar.
Submit demeyi unutmuyorum. Versiyon ismini istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş yazabilirsiniz ama aklımda kalsın diyorsanız kontak sayfasını ekledim falan yazabilirsiniz. Publish diyorsunuz. Evet arkadaşlar, iki dönüşümü yani iki dönüşümü de birincisini Google Analytics üzerinden olmak üzere, diğerini de Google Tag Manager olmak üzere üzerinden olmak üzere kurdum. İkisini de Google Tag Manager'dan, ikisini de buradan Google Analytics üzerinden kurabilirdiniz. Fark etmez, sıkıntı yok. Ee, sonuçta e, ikisi de kuruldu. Biz, ben sadece size ayrı ayrı kurmayı gösterdim. Fakat yani şimdi burada buton tıklaması falan kuramayacağız bu taraftan. Ama Google Tag Manager'dan buton tıklamasını kurabiliriz. Değerleri çekebiliriz. İnsanların mail adreslerini çekebiliriz. İnsanların ödedikleri para miktarını çekebiliriz. Yani Google Tag Manager'ı kurun. Profesyonel olarak dönüşümlerinizi, etkinliklerinizi kurun. Bu Google Analytics'ten yani başlangıç seviyesinde yürür. Ha işiniz işte e, nasıl desem küçüktür veya size burası yeter diyorsanız, bana burası yeter diyorsanız burayı kullanabilirsiniz ama eğer biraz daha böyle detaylı çalışmak istiyorsanız Google Tag Manager'ı birazcık öğrenin. Çok da kolay zaten. Yani benim yaptığım şeyleri yapın. Zaten aynısını öğrenirsiniz. Eliniz alışır. Arkadaşlar kurduğumuz etkinlikler buraya gelecek. Böyle sırayla alt alta gelecekler. Ee, o şekilde arkadaşlar. Burada göreceksiniz ama gelmesi biraz uzun sürüyor. Sıkıntı yok. yirmi dört saat bekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bunu kurduk. İyi güzel kurduk. Ama nereden bakacağız? Basit bir şekilde bakmayı da göstereyim. Arkadaşlar raporlara geliyoruz. Bakın burada edinme diye bir şey var. Tıklıyoruz. Trafik edinmeye tıklıyoruz. Şimdi bana diyor ki senin diyor, senin diyor, bak oturum kaynakların bunlar diyor. Burada ne? Tag Assistant. Ne bu? Tag Manager. Şimdi arkadaşlar siz burada hani siteniz çok işlevsel bir sitesi. Ben sadece test yapmak için gösteriyorum size. Ders anlatmak için. Burada Google Tag Manager yazar. İşte Google Ads yazar. İşte Direct yazar. Yani çeşitli kaynaklar yazar. Facebook yazar, LinkedIn yazar. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya biz dönüşümleri kurduk, etkinlikleri kurduk da nereden bakacağız? Şuradan basit bir şekilde bakabilirsiniz. Tabii çok daha fazla bakma yerleri var ama ben bir tanesini göstereyim. Bakın arkadaşlar şuradan sağa kaydırıyorum. Burada bakın dönüşümler var. Tümü diyor. Etkinliklere tıklıyorum arkadaşlar. Tüm etkinlikler diyorum. Eğer burada etkinliğiniz varsa burada size yazar. Der ki mesela Google Tag Manager'dan, Tag Assistant'tan sana beş tane alışveriş gelmiş, üç tane form doldurma gelmiş. Altında Facebook yazar. Facebook'tan üç tane alışveriş gelmiş, on tane form doldurma gelmiş gibi gibi. Yani buradan trafik edinmeden de şuradan da gelip e, dönüşümler kısmından, etkinlikler kısmından şöyle kaydırıp gelip bakabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, tabii daha detaylı raporlamalar falan var. Onları zaten hani konuşacağız. Ama şimdilik böyle yapabilirsiniz. Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi çalışmalar.